Ocak ayında Türkiye'de kar yağarken geldiniz ve burada denize girebiliyorsunuz. Denizin içi akvaryum gibi, çok güzel. Normalde ikisi birden 5 dolarmış ama Türk misafirlere sizin için 4 dolar yaparız dediler. Eğer buraya gelirseniz hatırlatın. Bu bilgiyi başka hiçbir yerde bulamazsınız. Bu görüntüleri de muhtemelen başka hiçbir yerde izleyemezsiniz. Bir yandan yüzüyorsunuz, bir yandan da yüzerek bir bara gidip içecek bir şey alabiliyorsunuz. Yemeklerin yanında şimdilik rakı yok, uzo var. Burası toplamda 142 metrekare. Çok çok geniş bir oda. Acaba ne pişiriyorlar? Benim damak tadıma uygun mu? Başınıza böyle şeyler gelsin istemiyorsanız bizi arayın. Çağrı merkezimiz Mısır otelleri konusunda uzman. Ayrıca da bu yemekleri bir Türk yapıyor. Misafirlerimiz size emanet.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Umarım siz de en kısa zamanda buraya gelirsiniz.